Ee, sizi ziyarete geldik. Bir haber yapmak istiyoruz. Niye duşakabinde yaşıyorsunuz? Böyle bir duyum aldık biz. Gerçekten de doğruymuş.
Evet doğru.
Fikir nereden çıktı? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Ben e, günde bir iki kere üç kere duş alıyordum. Bu iki üç duş alma yediye sekize sıçradı.
Doktora gitmenizi tavsiye ettiler mi?
Annem e, tepki gösterdi. Oğlum e, psikopat mısın gibisinden bir tepki verdi. Anne dedim e, sen demiyor muydun bana sürekli duş al duş al temizlen diye. İşte sonucu bu dedim.
Instagram'da herkes bunu story atınca bir merak ettim neymiş ne değilmiş diye. Güzel, duyarlı bir çalışma, helal olsun ama iş işten geçmiş be abi. Bizim bilmediğimiz neler neler yapıyorlardır. Bu tavşan var ya, fragmandır fragman. Adım gibi eminim. Kendim bildim bileli Uygur Türklerine Çin'de zulmediliyor, işkence ediliyor. Böyle şeyler var basında sürekli, sosyal medyada ama kimsenin elinden bir şey gelmiyor. Sürekli sadece küfür ediyorlar Çinlilere. Bu tavşan videosu çok masum. Allah bilir kaç yüz bin tane masum canlı katledilmiştir. Buna sosyal medyada story atarak, bunları beğenerek, yorum yaparak karşı gelemeyiz. Dünya düzeni budur abi. Keşke katledilmese ama yapacak bir şey yok gerçekten. Bir de diyorlar ki fare kullanın. Ulan fare sahipsiz mi? O da can değil mi? Zaten yüzyıllardır en çok fareler kullanılıyor böyle deneylerde. Kedi köpek ölünce ağlarsınız. Sivrisineği öldürünce umurunuzda bile olmaz. Sinek can değil mi? Hiç demeyin sinek bize zararlı falan. Adam biliyor mu? Adam emmek için gelmiş. Seni emmeye geliyor yani. Adamın misyonu bu. Öldürme onu da o zaman. Çok karışık bir konu. Bas!
Same goddamn way! Go! Fuck! Bullshit!
İneğin sırtından çıkan sinek larvası oraya öyle bir yerleşmiş ki cuk diye çıktı vallahi. İltihabı da güzelce çıkardı. İneği de rahatlattı. Hani ineği çok rahatsız eden bir şey değil de hayvanın kaşınabilir sırtı mırtı, biraz rahatladı. Allah razı olsun abi senden.
dört liralık bahis oynadı, bir milyon liraya yakın ikramiye kazandı. İşte Türkiye'nin konuştuğu o talihli.
Türk gencini yiyip bitiren illetlerden sadece biri. Ben de zamanında düşmüştüm. Çabuk kurtuldum. otuz beş lira tutturmuştum var ya, harca harca bitmiyordu o zamanlar. Çok sevinmiştim. N B A oynamıştım. Zirvede bıraktım abi. Ben bu adam full ikiden bir vermiş bütün maçlara. iki kupon yapmış iki liradan. bir milyon Türk lirası o zamanın parasıyla altı yüz elli bin dolar.
Galatasaray Orduspor maçını izledi. Aslında koyu bir Fenerbahçe taraftarıydı ama Galatasaray gol attıkça yerinde duramadı. Çünkü tam da öyle kupon oynamıştı. İlk yarıda Orduspor'un, ikinci yarıda da Galatasaray'ın gollerine sevindi. Maç sonucu tam da tahmin ettiği gibi olmuştu.
Allah yardım ediyor, parayı buluyor bu adam. Tabii ki de sırra kadem basıyor. Gidiyor estetik ameliyat oluyor. Yıllar sonra YouTube kanalı açıyor ve deşifre oluyor ve açtığı YouTube kanalı karakterini özetliyor.
Prank yani çekecektik biliyorsun.
O esmer adam sarışın marışın renkli gözlü bir şey oluyor. Michael Jackson ameliyatı mı geçirdin, ne yaptın? İşte böyle karı kız içeriği yapıyor, tamam mı? Burada da sevgilisini aldatma şakası yapmış yani.
Lucifer!
Bu ne? Bu ne orospu çocuğu? Ya Çağla, what are you doing Çağla? What are you doing here ya? What are you doing? She's my friend. What are you doing? Go.
Bence kurgu ama gene sarılıp yatmışsın ya. Bu aldatmak değil ne? İlla şey mi lazım? Bas! Tekvando antrenmanı sonrası bilenler bilir. Tekvando'da esneklik çok önemlidir. Tekmeler. Ve bu esnekliği küçükken kazanmak çok daha kolaydır. Ama ilk defa böyle bir şey gördüm ya. Çocuğun genital bölgesi yırtılacak yani. Bu esnemenin falan böyle ha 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 hi hi şakası olmaz. Mesela ben bu kadar esnek değilim. Bana bunu yapsa benim bir yerim kesinlikle kopar. Erkekler her zaman daha çok acı çekiyor. Kızlar çok daha esnek oluyor doğuştan. Bu dayı da Cumhuriyet'in doksan yedinci yıl dönümü için doksan yedi tekrar bir hareket yapacağını iddia ediyor.
Bunu atıfta bulunacağım. İnşallah başarırım.
İnşallah hocam.
Sadece kaldırmaya çalışsam elli saniyede doksan yedi defa yüz kiloyu kaldıracağım.
Maske takma formu gereksiz ama en azından dirseğine takmamış.
Kendinize koyarsanız.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Dayıcım iyi niyetine, vatanperverliğine hayran kaldım ama götün nerede, başın nerede, o nasıl tekrar? Yani tişört güzelmiş ama gerçekten bak.
Ya kanka yok işte, bakıyoruz yok.
Aha, aha Kur'an çarpsın aha.
İlginç bir parodi kanalı mezarlıkta e, eski ölü sevgilisini falan buluyor.
Yiğit o ne oğlum?
Bayılttım bayılttım, Kur'an çarpsın, yakaladık yakaladık.
Böyle dalga falan geçiyoruz ama küçük çocukların psikolojisini çok bozuyor bu tarz kanallar. Enes Batur'a hayran olmalarını tercih ederim bundansa. Türkiye'de yüzlerce yanlış maske takma formu var. Bunlardan birkaçını inceleyeceğiz. Yolcu otobüse biniyor. Şoför uyarıyor. Diyor ki maskeyi güzel tak, adam gibi tak. Ama bir bakıyoruz şoför de ağzına takmış. Sen kimsin, kimi eleştiriyorsun? Adam da diyor ki sen önce bir kendine bak. Sen bize örnek olacaksın. Gelmişsin bana uyarıyor. Yolcu haklı abi, şoför haksız. Şoför de üstüne üstlük adama diyor ki sen şu otobüse bindiğine bir şükret. Fitili ateşleyen cümle bu oluyor.
Şu arabaya bindirelim çıkarken.
Dayı yaptığın yanlış ama haklısın. Orada bir kaza da olabilirdi. Bas!
İşte izlerken tüyleri diken diken eden o anlar geliyor ekranlarınıza.
Osmanlı zamanında düğünlerde silah sıkanlara pranga vurulurdu. Ama hala Anadolu'da bir yerlerde bunlar yapılıyor ve bunun nedeni ne? Araştırdım biraz, bir şey bulamadım. İşte cahillerin bir güç gösterisi diyelim. En büyük zararı da kendilerine veriyorlar. Burada gitti kardeşini vurdu öldürdü yani, yazık günah. Düğün evini matem evine çevirdi.
Kedi ve kuzunun süt kavgası. Evet, kedi anatomik olarak e, ayağa kalkabilen bir canlı olduğu için patilerini kullanarak avantajlı. bir sıfır öne geçti. Bayağı da içti şu anda gerçekten. Kuzu henüz üç aylık olduğu için fiziksel gücünü de çok yansıtamıyor sahaya. Anca bir fırsat kedi yorulursa içebiliyor. Ama kedi boş durur mu? Hemen bastı. Bu iftardan sonra çekilmiştir. Hayvanları linçlemeyin. Hayırlı Ramazanlar. yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış üç Cuma namazı sonrası Kennedy suikasti. üç mermi, biri ensesinden, biri valinin sırtına, üçüncü ölümcül darbede burada gördüğünüz gibi kafasından, yanında da hanımı var. O anki paniği düşünemiyorum. Kadın kendini arabadan atacak neredeyse. Olay sonrası bir tane bebeden şüpheleniyorlar. İki gün sonra o bebeği öldürüyor birisi. Lan baba, Allah bilir neler anlatacaktı o çocuk. İzin vermediler ki. Sene çok eski bir sene, Cüneyt Arkın Beyaz Şov'a çıkmış. Beyazı tanıyamadım valla. Medyum sandım.
Evet. Gerçekten karate yapabiliyor mu? Sunuz. Sunuz önemli.
Böyle adamlarla şaka olmaz. Her ne kadar yalandan da dövse o tekniklerin hepsini çok iyi bilen ve iki üç kişiyi aynı anda dövebilecek bir insan Cüneyt Arkın.
Kaba yani etlerine. Nereye olursa olsun.
Cinayetin ardındaki gerçek. Tarih yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz doksan dört. Yer Sarıyer.
Oğuzhan diye bir çocuk var. Vehbi Koç Lisesi'nde okuyor. Tam deli olan ergen işte on beş on altı yaşlarında. Bir gün işte sigara içiyor ama dayanamıyor, eve gidecek. Diyor ki tuvalette içeyim ya, bir şey olmaz falan filan. Giriyor tuvalete. Ulan müdür hissediyor. Müdürün örümcek hisleri geliyor. Müdür bunu basıyor. Allah kaç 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 falan derken yakalanıyor müdüre. Müdür de gidiyor babasına haber veriyor bu durumu.
Ben çocuk eve geliyor. Diyor çocuğu sıkıştırıyorum. Oğlum diyor, bu olay, baba diyor size korktum diyor. Söyleyemedim sigara içtim diyor. Sigara içmiyorum ben aslında. Sigaradan yakalım diyor. Arkadaşım bana sigara verdi.
Dayı ne diyorsun, hiçbir şey anlamadım. Bıyıklardan ses gelmiyor herhalde. Neyse bu olay sineye çekiliyor. İlk hatası olsun. Bir gün de okulda teneffüste maytap almış bunlar. Maytapları böyle yakıyorlar, patlatıyorlar falan. Patlatmıyorlar da şey yapıyorlar. Müdür gene görüyor. Diyor okulda maytap mı olur? Ver şunu. Haylaz, tembel falan derken Oğuzhan'ın ikinci hatası oluyor. Müdür geliyor, odaya çekiyor bunu.
Sigara iç, okuldan kaç ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kimse
Müdür bu çocuğu disipline sevk ediyor. Oğuzhan'ın da bir hayali var. Teşekkür belgesi almak. Düşün yani ne kadar vizyonsuz. Takdir belgesini hayal bile etmiyor. Ulan böyle çocuğa bir şeyler oluyor. Böyle kız arkadaşı, sevgilisi, mevgilisi hiçbir şey yok. Eve geliyor bir depresif depresif darlanıyor marlanıyor. Derin düşüncelere dalıyor. Zaten bir gurum gururu vardı. Onu da ezdiler. Oğuzhan intihar ediyor. Oğuzhan ölünce abisi Ufuk depresyona giriyor. Bir deliriyor meliriyor. Kahvaltı yapıyorlar bunlar. Oğuzhan öldükten üç gün sonra masayı falan dağıtıyor. Yeter lan diyor. Çıkıyor gidiyor. Gidiyor okulu basmaya. O zamanlar Lothar Matthäus hayranı. Onun formasını giyiyor Alman milli takım. Müdürün kapısına geliyor. Kız sesi yapıyor. Hocam gelebilir miyim falan diye. Müdür yiyor tabii bu numarayı. Gel kızım diyor. Müdür de tam sapık. Müdür görüyor bunu, şok oluyor. Ufuk oturuyor. Senin yüzünden oldu lan diyor. Şerefsiz diyor. Müdür diyor ki seni de disipline sevk ediyorum. Ufuk diyor ki lan başlarım disipline de bu şeyine bas. Tabii ondan sonra herkes perişan. Biri hapiste, ikisi mezarda. Ulan bir teşekkür belgesi için değer mi lan?
Yani müdür muavin şeyine, odasına.
Biraz tartışmışlar. Sokmuş içeride yani.
Anlattık zaten aynı şeyi. Geç. Ana yüreği bunu kaldırabilecek mi?
Birinizin toprağı, birinizin hapishaneye mi şey edeceğim ben? Okuyorsun yavrum sen niye?
Anentome helena. Bu bir salyangoz fakat çok vahşi, agresif bir salyangoz. Bu yüzden Türkçe olarak buna katil salyangoz diyoruz. Çok fena kamufle olurlar. Dinlenmek istediğinde, uyumak istediğinde kumun altına girer. Bir hafta bile çıkmadığı olabiliyor bazen. L G B T destekçisidir. Gay değil de biseksüel oluyorlar. Kadın erkek fark etmiyor bunlarda. Bunları katil yapan şeyler boruları. Artı dokuz dolunay kılıcı gibi düşünün. Hatta bir filin hortumuna da benziyor. Avına bunu saplıyor. Bir yandan zehirli enzimler gönderiyor onu, öldürüyor. Bir yandan da etini yumuşatıyor. Onu yemek için, sindirmek için. İnanılmaz bir şey ya. Ve işte o an açık bir yer arıyor bağlanmak için. Bu arada bu turuncu canlı da bir salyangoz, karides falan değil. Bu hayvanın pençesine düştüysen geçmiş olsun kardeşim. Bu da radula denen kısım. Radula'da küçük dişler var, dişçikler var. Dişçik dediğime bakmayın, testere gibi var ya, paramparça ediyor kurbanlarını burada. Mükemmel bir hayvansın. Keşke senin gibi borum olsaydı.